Merhaba, ben Trendbox'tan Dilara. Bugün sizlere Trendbox'tan nasıl yararlanabileceğinizi ve Trendbox'ın ne işe yaradığını anlatacağım. TRENDBOX, yeni nesil bir market stok uygulaması ve yapay zeka ile desteklenen anlık pazar analiz raporları üreten bir sistemdir. TRENDBOX, geleneksel kanal noktalarından, yerel zincirlerden ve e-ticaretten satış verilerini toplar, topladığı bu bilgileri anlık olarak üreticilerin ve dağıtıcıların ihtiyaçlarına göre akıllı raporlara ve içgörülere dönüştürür. TRENDBOX, satış noktaları için kullanımı çok kolay bir stok yönetimi yazılımıdır. Toplanıp işlenen verilerde üreticiler ve dağıtıcılar için sahada büyük resmi görebilecekleri, maliyetlerini düşürüp satışlarını arttırabilecekleri dijital bir omurgadır. Sistemde birçok bilgiye anlık erişebilirsiniz. Mesela rakipler dahil yeni piyasaya çıkan ürünlerin trendlerini analiz edebilir, hangi ürünlerin nerelerde daha çok ya da daha az sattığına dair ipuçları alabilir, böylece promosyonları daha etkin yönetebilirsiniz. Sipariş tahminleme sayesinde dağıtım şirketleri doğru zamanda doğru ürünleri sevk edebilir. Bu sayede stoksuz kalmadan en çok satan ürünler en uygun fiyata temin edilebilir. Ürünlerin geleneksel kanal, yerel zincirler, e-ticaret gibi kanallardaki fiyat değişimlerini anlık izleyebilirsiniz. Satış menüsünü kullanarak içinde binlerce ürün, ürün barkodları, ortalama fiyatları ve isimleri hazır olarak bulur, İsterseniz siz de yeni ürünler ekleyebilirsiniz. Müşterileri bekletmeden birçok müşteriye aynı anda sepet mantığı ile hizmet verebilirsiniz. Ürünler için isterseniz farklı indirimler yapabilir, iade işlemlerini kolaylıkla düzenleyebilirsiniz. Hızlı satış için barkodsuz ürünleri ekrana hızlı erişim tuşu olarak ekleyebilirsiniz. İade işlemlerini kolaylıkla düzenleyebilir, hızlı satış için barkodsuz ürünleri ekrana hızlı erişim tuşu olarak ekleyebilirsiniz. Stok ekranını kullanarak ürünler ile ilgili fiyat değişimi, stok girişi ve yeni ürün kaydı gibi tüm işlemleri yapabilirsiniz. Stok adedi belirlemenizin ardından ürünlerin kaç kalem olduğu, toplam satış tutarı ve toplam alış tutarı bilgilerini görebilirsiniz. Raporlar ekranını açtığınızda direkt olarak o güne ait raporlar karşınıza çıkar. Ayrıca isteğinize bağlı olarak bir aylık rapor, özel tarihli raporlar, belirlenen kategoriye ait raporlar, ürün adı ya da barkod numarası ile istenen raporlar ve de toplam cironun ne kadarının nakit, ne kadarının kredi kartı ile olduğunu gösteren tüm raporları bu menüden alabilirsiniz. Cari ekranında ise cari ekleme, cari düzenleme ve diğer tüm cari hareketleri takip edebilirsiniz. Dijital veresiye defterini de kullanabilirsiniz. Bölgesel raporlar menüsünü kullanabilmeniz için bir ay süreyle sistemde aktif olmanız gerekmektedir. Bu ekranda rakip analizlerini görebilirsiniz. İsterseniz çevrenizdeki 100 markete göre, 50 markete göre veya 25 markete göre seçeneklerinizi seçerek bölge satış trendlerini takip edebilirsiniz. Böylece alış ve satışlarınızı buna göre revize edebilir, karlılığınızı arttırabilirsiniz. Fatura ekranında oluşturacağınız faturalar cari hesaba yansır. Ayrıca yapılan fiyat değişikliği ve stok girişleri de otomatik olarak bu ekrana yansımaktadır. TRENDBOX Market kullandığınızda internete ya da bilgisayarınıza yedek alma imkanınız olur. Böylece kayıtlı bilgilerinizi kaybetmezsiniz.
İşlerinizin devamlılığı için sistem internet koptuğunda bile normal çalışmaya devam eder. Trendbox'ın kullanım kolaylığı sağlayan menülerinden çoklu satış ekranı, hızlı satış ekranı ve dil seçimi işlemlerinizi yapabilirsiniz. Barkod okuyucu ayarlarınız Trendbox'ın uzman yetkilileri tarafından sizin için yapılır. TRENDBOX ile ilgili değinmek istediğimiz son kısım ise destek birimimizdir. İhtiyacınız olduğunda bizimle iletişime geçerek teknik ekibimizden destek alabilirsiniz. Bizimle iletişim kurmak ve daha fazla bilgi alabilmek için info@trendbox.io adresine her zaman yazabilirsiniz. Sizleri de aramızda görmekten büyük mutluluk duyarız.